Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli dostlar, bugünkü konumuzda milliyetçilik üzerine kısa bir şekilde değerlendirmek istiyoruz. Özellikle milliyetçilik Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kesinlikle yasaklanmış, hoş görülmemiş, önü kapatılmış olan bir düşüncedir, bir karakterdir güzel insanlar. Müslümanlar ancak kardeştir. Müslümanlar birbirlerinin dostudur. Rabbimiz de öyle buyuruyor. Müslümanlar Müslümanların dostudur buyuruyor. Ama adam ne diyor? Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bu düşünce asla doğru olmaz. Bu düşünceye girmemeliyiz. Müslümanlar olarak kendimizi kısıtlamamalıyız. Küçültmemeliyiz. Senin ülkende Türk var mı? Kürt var mı? Zaza var mı? Her türlü milliyetten var mı? Öyleyse güzel kardeşim, o senin kardeşin değil mi? Sen onu itecek misin? Ötekileştirecek misin? Bu kafirlerin Müslümanların üzerine oynamış olduğu çok büyük oyunlardan bir tanesi. Eğer bizler İslam kardeşliği ah ahlakında anlayışına bakarsak, gönüllerimiz bir atarsa biz iki milyarız. Dünyanın söz sahibi biziz. Ama yok, eğer biz işte ben oyum, ben buyum dersek o zaman sen bir avuçsun ve sen hükmün yok, gücün yok, her an sönebilen bir ateş gibi olursun. O yüzden dolayı bizler Rabbimizin ifadesiyle ancak müminler kardeştir ifadesi gereğince Rabbim o kardeşlik doğrultusunda bütün Müslümanlara birlik, beraberlik, hakiki kardeşlik ikram eylesin inşallah.